Ee, arkadaşlar Discord sunucumuz açılmıştır. Ee, arkadaşlık daveti göndermek isteyenler buradan gönderebilirler. Ee, sunucumuz böyle. Şöyle göstereyim. Böyle bir sunucumuz var. Ee, bir tane daha kurmuştum normalde ama o silindi sabah. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Doğrulamadım herhalde. Doğrula demişti ama. Ee, arkadaş isteği atmak isteyenler atabilirler. Bir daha göstereyim. Böyle. Daha tam bir şey gelişmedi ama. Herkesi bekliyorum arkadaşlar. Instagram'dan da zaten atarım. Hoşça kalın.